Orada iken üçüncü gün işte Hazreti Ebubekir dedi ki ya Resulallah, ses geldi. Ey Allah Resulü. Hatta Hazreti Ebubekir onları görüyor. Dedi ki ya Resulallah, lev nazara ahaden min fevk lera'ana ya Resulallah. Yukarıdan şöyle bize bir baksa bizi görecek ey Allah'ın Resulü. Ne dedi sallallahu aleyhi ve sellem? Ya Ebu Bekir, ma zannuke bisneyn Allahu thalithuhuma. Hakkıyla Allah'a tevekkül edenler iki kişi olan üçüncüsü Allah olduğunu bilmez misin ya Ebu Bekir? La tahzen innallaha ma'ana. Üzülme kardeşim, Allah bizimle beraberdir. Ben de diyorum ki bu Filistinli kardeşlerime üzülmeyin kardeşlerim. Vallahi Allah sizinle beraberdir. Her ne kadar biz size yardım edemiyorsak Allah sizi unutmamıştır. Allah mükafatlarınızı verecektir. Dünya ne ki ya? Bu dünya kime kaldı ki? Ama oysa biz ne takdim ettik? Biz kendimize böyle bir çeki düzen verelim. Hesaba çekelim. Ne takdim ettik? İşte la tahzen innallaha ma'ana. Üzülmeyin. Elbette işkence çekiyorlar. Ya açlıktan ölüyorlar. Bombalar altında ama sonuç cennettir inşallah. İnşallah ya Rabbil Alemin. İşte bu sözü söyledikten sonra müşrikler onları göremediler. Bir rivayetlerde, zayıf rivayetler işte güvercin gelmiş, yumurtlamış, ankebut, örümcek. Bunlar zayıf rivayetlerdir. Bunlar olabilir veyahut da olmayabilir. Bunlar önemli değil. Önemli olan ne? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oradan kurtulmuş. Allah onu korumuştur oradan. Ve direkt oradan ayrılıp 3 gün boyunca yolda kalmış. Dağları aşarak. Yarın biz Medine'ye gideceğiz otobüste. 6-7 saat bittik, öldük diyeceğiz. Fıstıkla, bındıkla böyle çayla gideceğiz. Gene yoruluyoruz. Ama Allah Resulü 8 gün boyunca böyle yaya gitmiştir. Deve, yaya, yavaş yavaş 8 gün yol. 3 gün Sevr mağarası, 8 gün yol, 11 gün. Yolda